Akhisar Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısı Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu'nun yönetiminde belediye meclis salonunda gerçekleştirildi. Meclis toplantısı öncesinde gündem ile ilgili konuşan Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutladı ve altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybeden yurttaşları rahmetle andı. Başkan Dutlulu, yıllarca kentsel dönüşüm adı altında rantsal dönüşüm ile oyalandık. Resmen deprem için değil, para için rantsal bir düzen kuruldu. İnsanlara hayaller satıldı. Rezerv alanları oluşturarak, hem insanları ev sahibi yaparak, hem de insanlara istihdam sağlayarak, ondan sonra da yerinde dönüşümü desteklemek lazım. Akhisar Belediyesi olarak biz, buradaki tüm meclis üyelerimizle birlikte, kendi dönemimizde bir metrekare alanı imara açmadık. Akhisar'da zaten fazla yerlerde imar alanları açılmıştı, zemini kötü çok fazla yerlerde açılmıştı. Biz kendi dönemimizde bir tane bile binaya yüksek kat imar izni vermedik. Üç katlı, beş katlı evin olacak diye vatandaşlarımıza hayal satmayacağız. İkinci dönemimizin en önemli hedefi yerinde dönüşüm, binaların güçlendirilmesi projesidir. İkinci dönemimizde bu projeye başlayacağız, diyerek sözlerine son verdi. Bir sonraki meclis toplantısının beş Mart Salı günü saat on altı sıfır sıfırda olacağı bildirilerek oturum sonlandırıldı.